Açıkçası, Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, I N duygularını aktardığı satırları okurken heyecan duyduk. Emir Sultan'ın müridlerinden Aşık Yunus'un, apartmanların arasında kalan türbesini gün yüzüne çıkarmak için ilk yıkımı gerçekleştirdik. Doğrusu istenirse, toprağının altı da dolu Evliyalar Şehri Bursa'nın eski kent merkezindeki cami ve külliye avlularında türbeler, mahalle aralarında yatır ve kabirler var. İşte, Yılmaz, I N vurguladığı gibi, Emir Sultan Hazretleri'nin müridlerinden Aşık Yunus da onlardan biri. Kim olduğunu da, yirmi yedi Mayıs iki bin on yedi günü bu sütunlarda şöyle anlattık. Genellikle, Yunus Emre ile onu karıştırıyorlar. Örneğin, herkesin bildiği ve söylediği, “Şol Cennetin Irmakları” ve “Sordum Sarıçiçeğe” gibi ilahilerle, “Dertli Dolap” gibi şiirlerin Yunus Emre'ye ait olduğu sanılıyor. Oysa, bu ilahiler ve şiirler, bin iki yüz kırk ila bin üç yüz yirmi bir yıllarında yaşayan Yunus Emre Ye değil, ondan bir asır sonra Bursa'da yaşayıp bin dört yüz otuz dokuz yılında Bursa'da vefat eden ve kabri de Bursa'da olan, Sufi şair Aşık Yunus'a ait. Ne var ki, ilahileri dillerde olsa da, Aşık Yunus'un kabri gözlerden uzakta. Çünkü, Şibıl Mahallesi Karamazak Sokak'taki on iki ve on dört numaralı apartmanların arasında bulunan havalandırma boşluğu gibi bir boşluğa sıkışıp kalmış. O bakımdan, iki bina arasından yarım metrelik geçitle ulaşılan, dört yanı apartmanlarla çevrili Aşık Yunus'un kabri birazcık ilgi istiyor. O ilgiyi, Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz göstermekle kalmadı, harekete de geçti. İlahilerini herkesin bilip söylediği ama kabrine ulaşamadığı Aşık Yunus için yapılan çalışmayı bu nedenle çok önemsedik. Aradığımızda heyecanlıydı. Sayın Valimiz Yakup Canbolat'tan büyük destek gördük, dedi ve şunu söyledi. Aşık Yunus'u, sıkıştığı iki binanın arasından kurtarabilmek için imar planı değişikliği yapıp kabri çevreleyen sekiz daireli binayı yıktık. Daha yapacaklarımız var. Çevresi tamamen açıldığında, Bursa değerine sahip çıkmış olacak. Geleneği geleceğe Aşık Yunus tekkesi taşıyacak. Sohbetimizde, Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, ilk yıkımın yapıldığı Aşık Yunus kabri çevresi için yeni düşüncesini de açıkladı. Bursa'nın manevi zenginliğini yaşatmamız gerekiyor. Kabrin çevresi tamamen açıldıktan sonra geleneği yaşatabilmek için, o günün özelliğine uygun tek katlı mütevazı yapıyla Aşık Yunus tekkesi yapılabilir. Covid virüsü erken pik yaptı, vakalar düşüşe geçti ama Eylül'e dikkat. Açıkçası, yaz başında Bursa'da yirminin altına kadar inen günlük vaka sayıları Kurban Bayramı öncesi yükselişe geçince tedirginlik dalgası yayıldı. Bu da, hastanelerin kapattıkları Covid servisleri ve yoğun bakım yataklarını yeniden açmaya başlamalarına getirdi. Geçen hafta, günlük vaka sayıları Bursa'da günlük üç bini aştığında kış aylarının kabus gibi geçeceğinin habercisi kabul edildi, alınacak önlemler konuşulmaya başlandı. Ne var ki, günlük üç bini gören vaka sayısı Bursa'da bir anda plato oluşturup durdu. Bu satırları yazmaya başladığımızda da Bursa'da günlük vaka sayısı iki binin altına inmişti.
Ne var ki, uzmanlar yine de tedirgin. Okulların açılması ve kapalı mekan kullanımının artmasıyla yeni bir dalga olasılığının göz ardı edilmemesini uyarıyorlar. Önlemlere devam edilmesini de istiyorlar. Emniyet Müdürü Aslan Korkuttu. Sabah, Şehir Hastanesi koridorlarında İl Sağlık Müdürü Doktor Fevzi Yavuz Yılmaz'la karşılaşınca hastane denetimi için geldiğini düşündük ama geliş nedeni başkaydı. O da şu: Bursa Emniyet Müdürü Taceddin Aslan. Çarşamba gecesi geç saatte kendini iyi hissetmeyince kalp sorunu kuşkusuyla şehir hastanesine kaldırılıp tedavi altına alınıyor. Aslan, dün öğle saatlerinde taburcu olup görevinin başına döndü. Ali Erbay Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini inceleyen kitap yazdı. Yıllar önce, Ali Erbay'la ilk olarak Bahçeşehir Üniversitesi bünyesinde düzenlenen Siyaset Okulu programında tanıştık. Süreç içinde, genç bir siyasetçi olarak önce Ayhan Salman döneminde A K Parti İl Başkan Yardımcılığı görevini üstlendi, sonra da A K Parti Yıldırım İlçe Başkanı olarak sorumluluk aldı. Gördük ki, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini inceleyen, gelişmiş ülkelerle bu yeni sistem karşılaştırmaları yapan siyasetin teknik analizleri kapsamında önemli bir kitaba imza atmış. Kitabını da, ilk olarak, yönetiminde yer aldığı A K Parti M K Y K üyesi Ayhan Salman A vererek siyasi vefa göstermiş. Salman da ziyaretinden ve kitap yazmış olmasından duyduğu memnuniyeti şöyle dile getiriyor. Siyaseti hem sahada başarıyla uygulayan, hem de teorisini yazan tüm genç kardeşlerimizle gurur duyuyoruz. M H P'den Dağ İlçeleri Bölge Toplantısı. on bir Eylül, Bursa'nın düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümü olduğu için önemli tarih. Hele bu yıl yüzüncü yıl olması anlamını arttırıyor. Bu özel günde M H P de, Devlet Bahçeli'nin Gökdere mitingine ev sahipliği yapacak. M H P il miting hazırlıklarını ilçe toplantılarıyla sürdürüyor. Son toplantı, Keles, Orhaneli, Büyükorhan, Harmancık ilçeleri katılımıyla Dağ Yöresi bölge toplantısı şeklinde yapıldı.